Lideri Dadaş Tayyip Baba. Her an her zaman el ele. Çökmez oyun, çökmez hile. Dünya bunu bile bile. Hoş geldin Tayyip Baba.
Erol Başkan.
Lan başla. Buyur. Tamam, tamam. Tamam, çok memnun.
Abi şöyle yanında da yazıyı kapatma.
Yazıyı da çekiyor. Yazmadan şu anda okuyacağım. Yaz.
Hadi. Abi arabanın yanına biraz daha yaklaşabilir misin?
Tayyip Baba'nın Gençlik Kolları Başkanlığı'nda belediye başkanlığı adaylığı koyduğu zaman, kırık mikrofonla, kırık hoparlörle propaganda yaptığı zaman bir Fransız gazeteci genç bayan şöyle bir yazı yazıyor. Diyor ki bir lider doğuyor. O zaman ben de ta o zamandan beri Tayyip Baba ile beraberim. Tayyip Baba'nın aşığıyım. Doğruluğun aşığıyım. İçimde Tayyip Baba sevdası var. Niye biliyor musunuz? İsrail'e var milit dedi. İsrail'e var milit dedi. Yıllardır bu milleti istediği gibi ezen, istediği gibi oyuna getiren insanları dize getirdi. Türkiye'yi baştan başa otobanlarla donattı. Hastanelere gittiğin zaman hasta olmak istiyorsun. Anlıyor musunuz abi? Dik duran bir lider. Canım ciğerim. Üretken bir yapım var. Yani fikir üretken bir yapım var. Anlıyor musun? Ben bu üretkenliğimi inşallah hem zaten kendi ticaretimde bunu yapıyorum. Siz de biliyorsunuz. Ufak esnaf olmama rağmen büyük A V M'lere karşı araba hediye ediyorum. Büyük şeyler yapıyorum. Dadaş büyük kardeş demek. İşte dadaş bu demektir. Gururludur gayet dikbaş. İşte dadaş bu demektir. Dokunmasan dadaş kızmaz. Dadaş ahlakını bozmaz. Bir de Tayyip kızarsa dünyaya sığmaz. İşte dadaş bu demektir. Bilmem duygularımı ifade edebiliyorum efendim.
Teşekkür ediyoruz. Sağ ol.
Bunu demekle beraber, bunu da söyleyeyim, bunu da söyleyeyim. Büyük zat diyor ki, güzel gören güzel düşünür. Güzel düşünen hayatından lezzet alır. Muhabbet feda eyler, husumete vaktimiz yoktur. Yani ben istiyorum ki bütün parti liderlerimiz el ele olsunlar. Birbirlerini sandıkta yensinler. Ekranla birbirlerine hakaret etmesinler. Türk milleti bunu istiyor. Bunları beraber görmek istiyor. Onların birbirlerine hakaret etmeleri inanın ki tabandan destek almıyor. Ne zaman birbirlerine beydirseler, ne zaman birbirlerine fikir sorsalar, o zaman vatandaş destekliyor.
Bugün mitinge gidecek misiniz?
Allah'ın izniyle, Allah'ın izniyle ben bunu Allah da biliyor, kul da bilsin, dünyada bilsin. Ben evimden helallik almışım. Tayyip'ime herhangi bir şey olsa, herhangi bir tehlike gelse, ilk önce ben o tehlikeye gireceğim. Tayyip'in önünde siper olacağım. Zaten dualarımla oluyorum gece gündüz. Allah yardımcınız olsun, teşekkür ederiz.
Fotoğraf versin, boş ver.
Öyle değil. Müteahhit zarar etti, müteahhit zarar etti.